Öyle dur.
Ha, sesli çekiyor.
İçeri yerleştirilmesini görmüştünüz. Fore kazık içerisine. Şimdi bu boruyu, borular aşağı indirildi. En son final bölümü, tremi borusunun üst kısmı, beton dökme haznesi olan o konacak. Birazdan da beton sevkiyatı yapılacak. Sürekli böyle yavaş yavaş giden bir işlem. Çok hızlı giden bir işlem değil. Onu göreceğiz. Beton en dibe veriliyor, enjekte ediliyor. Beton veril-, verilirken su yukarı çıkıyor, içindeki suları da boşaltıyoruz. Cüruflu beton, otuz metre yüksekliği var ve bir binanın altında doksan altı tane fore kazık var. Bu çok yavaş giden ama sağlam giden, aşağıda sert zemine enjekte edilen, soketlenen bir sistem.
Bu da öyle yani biz zemindeki suyla beton harmanlanmıyor. Betonun kendi içindeki temiz suyla beton prizini yapıyor. Şimdi göreceğiniz gibi betonu bastıkça içerideki su dışarı gelecek. Bu bir otuz metre boşluk var gibi düşünün. Binayı böyle kazıklar üzerine oturtmuşuz. Bu ana kazıklarda gelmiş kayaya saplamış. Böyle düşüneceğiz. Peki şöyle söyleyeyim. Hep halk arasında bir yanlış bilgi var. Yani efendim sekiz şiddetindeki depreme dayanıklı mı? Şimdi bizim şu anda istatistiksel olarak elde edilmiş en yüksek depreme göre bir hesabını yaparız. Bu on, on bir, on iki bulur. Ama bizim proje hedefimiz şu. Onlar yaklaşık dört yüz elli beş yüz yılda bir olur o depremler. Biz bu binaları projelendirirken o şiddetli depremlerde bina ağır hasar görebilir. Ama binada toptan göçme olmayacak ve can kaybı olmayacak. Bizim şu anki deprem yönetmeliğimizin amir hükmü bu. Çünkü niye? Eğer biz çok çok binayı rigid yapabiliriz. Yani binayı kibrit kutusu gibi takla attırabiliriz. Ama o çok yüksek şiddette depremde maalesef o coğrafyada yaşama şansınız yok. Coğrafya değişir. Ama bizim burada hedefimiz şu. Böylesi olası yüksek şiddetli depremde dahi binada toptan göçme olmayacak. Bina hasar görecek ama bizler o oradan sonradan ta, te, şey yapacağız. Tahliye olacağız, gideceğiz.
Öncelik can güvenliği.
Tabii öncelikle ve öncelikle can güvenliği.
Peki
Şimdi gördünüz değil mi? Yeraltı suyu dışarı gidiyor. Beton kendi bünyesindeki temiz suyla prizini yapıyor.
derken
Yani çimento ve agreganın birbirine sertleşme süreci.
kaynaşma mı?
Filizlenme diyorlar. yüz yıl sürüyormuş.
En az bir yüze yakın broşür topladık. Ağaoğlu ne yapıyor? on altı dokuz ne yapıyor? Sinpaş ne yapıyor? Soyak ne yapıyor? Ve onların bir aynı sizin gazetenizdeki gibi künyeleri var arka sayfalarında. Künyelerine bak. Künyelerinde kimle çalışıyorlar, ne iş yapıyorlar, kimle dans ediyorlar. Baktık özellikle hepsinin ortak şeyi zeminde ve zemin danışmanlığında bir numara. Özellikle on altı dokuz, Soyak ve Ağaoğlu'nda. Arazinin elli metreye kadar her noktasından delerek röntgenini ve malzemesini verdiler bize. Biz yeni bir şeyle karşılaşmıyoruz şimdi. İskenderun'un bilmediği bir konu bu. Ve her metrede ne var, her metrede ne olmalı ve önerimiz nedir diye basit bir dille bize kızlarımız bilir, bayanlarımız bilir, çeyiz sandığımız. Metresi ona göre işaretlenmiş, malzemenin detayları var. elli metreye kadar tüm detaylar var. Bu ve e, zeminle ilgili tüm parametreler, tüm laboratuvar deneyleri ve önerileri, fore kazık önerileri tek tek bunların hepsi proje çizimleri yapıldı.
Buna paralel derin temel tipleri gündeme geldi. İşte zemin ıslah yöntemlerinde işte sıkılaştırma var, kayalaştırma var, taş kolonlar var, jet kran var, fore kazık var. Yarın öbür gün belki çok daha farklı sistemler gelişecek. Ama burada bugün uygulanan sistemi Ali Bey Kabataslak size anlattı. Şurada gördüğünüz aslında her bir kesit, bakın bizim zeminin elli metre derinliğine kadar olan kısımları gösteriyor. Binamızın her birinin ağırlığı yaklaşık otuz bin ton civarında. Ee, o onları tabii bu yüklerle ana kayaçlara aktardık. Yani önce bir üst yapıyı çözdük. Binamızın ağırlığı belli oldu. Taban alanımız belli oldu. Her metrekarede meydana gelecek gerilmeler meydana çıktı. Yani bunun içinde bir şeyin olmadığını varsaydık. Zemin şu anda bize verilen değerlere göre geldik. Ee, en aşağıdaki sağlam zemin otuz metrede falan yaklaştık. otuz metre derken yalnız bu on metreyi unutmayalım. Yani
Da fore kazığı vatandaş bilmiyor. Biz onun için böyle bir maket hazırlattık. Dedik ki bu radye temel, bu da fore kazık, bu da sert zemin. Bu aradaki İstanbul olsaydı burası, bu arayı da komple bodrum yapıp beş kat mağaza yapabilirdik. Çok da rentable olurdu. İstanbul'da biliyorsunuz beş kat da kıymetli, altı kat da kıymetli. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Ancak iki kat şu aşağıyı şey yaparak e, bodrum ve otopark anlamında değerlendiriyoruz. Ve kenar, kenarlarında ona göre perde ve izolasyonu sağlayarak sistemi kuracağız ama esas burada bizim anlatmak istediğimiz konu fore kazık. Fore kazık olayı bu. Binanın genel görüntüsüyle bu görüntü uyum sağlıyor. doksan beş ton basınç uygulanıyor.
Ya işte tabii.
Sabriye abla.
Görüyor musun? Her gün şeye gidiyor. Demiri görüyor musun? Bu olay depremde fore kazıklı bina ile fore kazıksız bina arasındaki farkı gösteriyor. Deprem anı. Evet, depremde biri bina gitti. This is fore kazık.
Türkiye'de kullanılan yerler.